Merhaba, AYDINMAKSAN firmasından Ümit Budak ben. Bugün sizlere T M beş yüz on serisi benzinli motorlu T M beş yüz on B modelimizi tanıtacağım. Bu ürünümüz öncelikli olaraktan daha küçük boyutlu dal parçaları üretmek için kullanılmaktadır. Peki bu ürünümüzden çıkan ürünler nerelerde kullanılmaktadır? Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle pelet yakıtı elde etmek isteyen kişiler için daha küçük boyutlu, hacimli ürünler elde etmek için kullanılır. İkinci olaraktan da hayvan altlığı olaraktan kullanılmak üzere, e, kürdan boyutunda, kürdan inceliğinde ürünler elde edebiliriz. Ürünümüzün üzerinde on altı beygirlik bir benzinli motorumuz bulunmaktadır. Bu motorumuz marşlı bir yapıya sahiptir ve akü sayesinde herhangi bir zorlanmaya maruz kalmadan çok rahat bir şekilde marş anahtarı ile ürünümüzü çalıştırabilmekteyiz. Ürünümüzün çalışma sistemine geldiğimiz zaman üzerinde üç adet hareketli ve bilenebilir bıçak sistemine sahiptir. Bu bıçaklarımız ürünlerin yonga halinde parçalanmasını sağlamaktadır. Parçalanan cisimlerimiz ikinci bir bölüme geçmektedir. Burada da vurma sayesinde parçalayan on sekiz adet parçalayıcı bıçağımız bulunmaktadır. Bu bıçaklarımız ise ürünü artık istediğimiz boyuta getirmek için kullanılmaktadır. Üzerinde elekli bir yapı mevcuttur. Bu elekli yapı sayesinde hangi boyutta bir ürün almak istiyor isek bu boyut için istediğimiz sonucu elde edebilmekteyiz. Ürünümüz yaklaşık olaraktan sekiz santim çapa kadar dalların öğütülmesinde görev almaktadır. Aynı zamanda ortalama olarak ağacın cinsinde değişiklik göstererek saatte beş yüz ila bir ton arasında ürün almamıza vesile olmaktadır. Tekerlekli bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda taşınabilir kolları sayesinde her yere çok rahat bir şekilde ulaşım sağlanabilmektedir. AYDINMAKSAN firması olaraktan ürünlerimiz iki yıl boyunca garanti altındadır. Burada bol yedek parça ile her zaman müşterilerimizin yanındayız. Ürünümüze web adresimizden, telefon numaralarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. AYDINMAKSAN küçük ihtiyaçlardan profesyonel çözümlere her zaman yanınızdadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.